Arkadaşlar merhabalar. Bugün Akvaryum Doktoru Hobi kanalı dört yaşında, maşallahlarınızı esirgemeyin.
Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine akvaryum dışı bir konudan bahsetmeye çalışacağım.
Bir abonemin isteği doğrultusunda bu videoyu hazırladım.
Sevimli dostlarımızdan, kemirgenlerden olan Guinea piglerden bahsetmeye çalışacağım. Guinea pigler hakkında genel bilgiler vermeye çalışacağım. Guinea pig, Türkçesi Gine domuzu. Aslında domuzlarla bir akrabalığı yok. Kemirgen bir hayvan. Kobay da denilmektedir. Bilimsel ismi Cavia porcellus'tur.
Kemirgenler sınıfına aittir. Ana vatanı Güney Amerika'dır. Güney Amerika'da eti için yetiştirilmiştir. Daha sonra bilimsel çalışmalarda deney hayvanı olarak kullanılmıştır. Günümüzde popüler bir evcil hayvandır. Sürü halinde yaşayan tamamen otçul bir canlıdır. Hint domuzu, Gine domuzu öteki adlarıdır. Kobay da denilmektedir.
Kemirgenler ile ilgili ayrıca bir video gelecek. Onu da belirteyim. Hamster değildir. Hamsterlardan daha iridir. Erkekler yaklaşık bin iki yüz gram ağırlığında, dişiler altı yüz dokuz yüz gram ağırlığındadır. Kobayların ortalama ömrü beş yedi yıldır. Ev ortamında yavru almak kolaydır. Ben de önceden beslemiştim ve yavru elde etmiştim. yedi aylıktan önce eşleştirmemeniz tavsiye edilir. iki ile beş yavru doğurur. Gebelik süresi yaklaşık elli dokuz ile yetmiş iki gün arasıdır. Yavrular tüylü ve gözleri açık olarak doğar. Yaklaşık on altı günde bir dişiler kızgınlık gösterir. Hamster yavruları tüysüz ve gözleri kapalı doğar. Kobay tamamen otçul beslenen bir canlıdır. İnsan gibi C vitaminini dışarıdan alması gerekiyor. İnsana alışabilir. Genellikle uysal bir canlıdır. Vikleme tiz bir ses çıkarır. İnsanlar ile etkileşime girer. Benim iki tane kobayım vardı. Kadir ile Türkan. Mesela marul vermeden önce poşetin sesini duyduklarında yem geleceğini anlayıp viyaklama sesleri çıkarırlardı. Yani biz buna şartlı refleks de diyoruz. Bu arada eski resimlerim bilgisayar format yediği için ne yazık ki hepsi silindi. Yoksa hamster ve guinea pig ile ilgili çok güzel fotoğraflarım vardı. İnternetten telifsiz olarak video ve resim indirdim. Görsel materyal olmadan anlatmak daha zor oluyor. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada özet geçmeye çalışacağım. İstek olursa yine video çekerim. Kafesi nasıl olmalı? Kafesi geniş olmalı. Alta talaş koymak gerekiyor. Guinea pigler kemirgen bir canlı olduğu için piyasada kemirme materyalleri satılmaktadır. Kafesin bir köşesine de koyabilirsiniz. Piyasada guinea pigler için hazır yemler bulunmakta. Ayrıca yeşillik vermeniz güzel olur. Bu arada guinea pig sosyal bir hayvandır. Sürü halinde bakılabilir.
Guinea pigler tamamen otçul beslenen canlılardır. C vitamini insan gibi dışarıdan almak zorundadır. Kara lahana, tatlı biber, şalgam, kuşkonmaz gibi C vitamini yüksek yiyecekler verebilirsiniz. Kuru otlar, çimen, saman ve pelet yemler de verebilirsiniz. Piyasada guinea piglere özel yemler satılmaktadır. Guinea pig'e salatalık, maydanoz, brokoli, az miktarda karnabahar gibi bitkisel besinler verebilirsiniz. Havuç verebilirsiniz ancak yüksek oranda şeker içerdiği için az miktarda vermekte bir sakınca yoktur. Dilimleyip elma da verebilirsiniz. Guinea pig'e verilmemesi gereken besinler nelerdir? Baharatlı, tuzlu gıdalar verilmez. Hayvansal protein verilmez. Tamamen otçuldur. Soğan, sarımsak, avokado, çiğ patates, acı biber ve çikolata verilmez.
Burada guinea piglerin bir özelliğinden bahsedeceğim. Tavşanlar gibi guinea pigler de koprofajiktir, yani dışkı yer. Ne demek oluyor diye soracak olursanız, guinea pigler genellikle sabah saatlerinde daha cıvık bir dışkı yapar. Bu dışkıyı yerler. Besin maddelerinin daha fazla yararlanımı ile ilgilidir. Dışkıları koyun keçi dışkısı gibi tane tanedir. Kemirgen dışkıları genellikle tane tanedir. Temiz ve küflenmemiş gıda vermek önemli. Eğer bitkisel gıdaları buzdolabında tutuyorsanız buzdolabından çıkardığınız gıdaları bir müddet oda sıcaklığında bekletiniz. Direkt soğuk soğuk vermeyiniz. Guinea pig kafes ortamı nasıl olmalıdır? Öncelikle kafes boyutları bir guinea pig için yüz otuz çarpı altmış santimetre olmalıdır. Eğer yanına bir guinea pig daha koyacaksanız yüzde yirmi oranında kafesin daha geniş olması gerekmekte. Ancak şunu söyleyeyim, guinea pig'i tek beslememenizi tavsiye ediyorum. En az iki tane besleyebilirsiniz. Bir dişi bir erkek alırsanız yavru da elde edebilirsiniz. Guinea pig yavrusu elde etmiştim. Daha önce de beslemiştim. Eğer yorumlar kısmına yazarsanız guinea piglerde üreme ile ilgili ayrı bir video çekerim. Kafeste bir suluk olacak, taban malzemesi olacak. Her daim taze yem ve su bulunması önemli. Taze yeşillik, taze ot, çim vermek gerekiyor. Taze yeşillik veya meyve sebze vermeden önce iyice yıkayalım. Paraziter veya bakteriyel bir hastalık bulaşmasın. Belirli aralıklarla altında temizleyelim. Koku problemi oluşmaz. Guinea pigler ürkek hayvanlardır. Genellikle kucağınızda dururlar. Ele alıştırmak da kolaydır. Çok nadir ısırırlar. Genellikle sessizdirler. Acıktıklarında veya korktuklarında tiz sesli viyaklamaya benzer bir ses çıkarırlar. Bu canlıları tavşan veya fare diyenler olabiliyor. Tavşan fare değildir. Ayrı bir türdür. Masanın üzerine koyup bırakmayın. Yere düşebilir, sıkıntı olabilir.
Ben beslediğim zaman masanın üzerine kesinlikle bırakmadım. Bu arkadaşları kafes dışına aldığınızda dikkatli davranmanız gerekiyor. Ani ses ve gürültü de yapmamanız gerekiyor. Soğuğa karşı çok dayanıklı değiller. Onu da belirteyim. Aşırı sıcak, soğuk bu canlılara göre uygun değil. Besleyelim mi diye bana sorarsanız besleyebilirsiniz. Ancak gereksinimleri karşılamak gerekiyor. Canlılara elimizden geldiğince iyi bakmakla yükümlüyüz. Bu videoda Guinea Pig'ler hakkında genel bilgiler verdim. Beslenmeden bahsettim. Kafes şartlarından bahsetmeye çalıştım. Elimden geldiğince kısa anlatmaya çalıştım. Kobay üremesi ve kobay sağlığı ile ilgili video çekmemi isterseniz yorumlar kısmına lütfen yazınız. Eğer unuttuğum kısımlar da varsa lütfen yorumlar kısmına eklemeyi unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Hobi kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Hobi ile ilgili diğer videolarda görüşmek üzere. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.